Eğitici T V'den herkese merhabalar. Bu videoda sizlere bir programın kurulum ve kullanım, e, videosundan bahsedeceğim. Aslında bu programın, e, bir kullanımı yok. Yani oyunlarla birlikte kullanılıyor. Biz, e, nasıl diyeyim? Biz kendimiz o programı açıp kullanmıyoruz. Oyunlar ondan yararlanıp kullanıp o şekilde bize oyunları aç-, açmamızı sağlıyor. Bu bölümde bahsedeceğim program DirectX, e, programı. DirectX olarak da söylenebilir. Bu programın e, şey, bu program hakkındaki bilgileri ve bu programın indirme linkini videonun altındaki açıklamalar kısmından bulabilirsiniz. Biz şimdi indireceğiz zaten. Şimdi bilgisayarda sıklıkla karşılaşılan bir hata var. Her, bu hatayı biliyordur birçok kişi. Windows kullanan birçok kişi bu hatayı biliyordur. Hemen açıyorum. İşte, e, bilgisayarınızda D üç D X işte bu D L L eksik olduğundan bunu başlatamıyoruz diyor. E, yeniden başlatıp bu programı düzeltmeye çalışın gibi, e, bir hata veriyor bildiğiniz üzere Windows'ta. Eğer D, nokta D L L ile bitiyorsa sonu ve başlangıcı da şöyle D üç D X'li, e, isimler varsa bu hatanın sebebi bu programın bilgisayarınıza kurulu olmamasından kaynaklı. Birincisi bu. Bu, bu program kurulu değilse bu tarz hatalar alırsınız. İkinci olarak bu programın amacı, bu program Microsoft tarafından geliştiriliyor ve daha iyi bir oyun, daha ses, daha görsel bir deneyim, e, yaşatmak için, e, kullanıcıya geliştirilmiş bir A P I diyebiliriz. Aynı zamanda geliştiricilerin de faydalandığı bir A P I bu DirectX dediğimiz, e, yazılım. Yani bizim oyunları daha iyi oynamamızı sağlıyor diyebiliriz kısacası. Şimdi bizim bunu indirmemiz gerekiyor. Ücretsiz bir, e, program, yazılım, e, bu DirectX dediğimiz yazılım. Hemen internet tarayıcısına gidiyoruz. Bunu indirelim ya da siz direkt alt taraftaki linke tıklayıp gidebilirsiniz. Yazmamız gereken şey DirectX zaten. Şöyle küçük harfle yazayım. Yanlışlıkla büyük harfle yazdım. Gördüğünüz gibi şu şekilde yazılıyor. Yalnız, e, şu anda aradım ama bir saniye. E, bir şey daha bakalım isterseniz. Bilgisayarınızda hangi DirectX sürümünün yüklü olduğuna bakmak için, e, Windows arama kısmına gelip dxdiag yazıyoruz. Aynen bu şekilde gördüğünüz gibi dxdiag yazıyoruz. Tıklıyoruz. Hemen açılacak bu şimdi. Ee, bu DirectX tanı aracı ile de bilgisayarımızda hangi DirectX sürümünün olduğunu görebiliriz. Bakın şu anda on iki sürümü. Zaten DirectX'in en son çıkan sürümü on iki. Şu anda DirectX on iki sürümü yüklü bilgisayarımda. Yalnız, e, şöyle bir şey var. Tamam, bilgisayarımda DirectX on iki yüklü ama bakalım oyun DirectX on ikiyi de destekliyor mu? Yani mesela bazı oyunlar var dokuzda açılır, bazı oyunlar var onda açılır, bazı oyunlar var on ikide açılır ki şu anda yeni çıkan oyunlar on ikide açılıyor. Ama eski bir oyun yükleyecekseniz eğer bilgisayarınıza DirectX on iki sürümü yüklüyse DirectX dokuzda bulunan oyunu çalıştırmaz, onu söyleyeyim.
Şimdi bizim yükleyeceğimiz yazılım bunların hepsini kapsıyor zaten. Ee, ayrıca DirectX on iki Windows yediden sonraki sürümlerde, yani sekiz, sekiz nokta bir ve on sürümlerinde Windows Update ile birlikte otomatik olarak yükleniyor. Yani sizin yapmanı, gerek, bir şey yapmanıza gerek yok. En son sürümü her zaman sizin donanımınıza uygun. En son sürümü her zaman yükleniyor. Herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece Windows güncelleştirmelerini, update'lerini yapmanız gerekiyor. Ama daha eski bir sürüm kullanıyorsanız birazdan göstereceğim nereden indirmeniz gerektiğini. Bu şekilde DirectX sürümünü de buradan öğrenebiliyoruz. Benimki on iki zaten en güncel sürüm. Yani şu anda ben bilgisayarımda dokuz destekleyen ya da on destekleyen bir oyun çalıştırsam çalışmaz. Bunun için farklı bir yazılım yüklememiz gerekiyor ki zaten onu yüklediğiniz zaman da hiçbir sorun kalmayacak. Şimdi ben bunu kapatıyorum. Hemen tekrar geliyoruz. E, hiç herhangi bir farklı bir siteye gitmemiz ge- gerek yok. Direkt Microsoft'un sitesine gidiyoruz. Zaten en yukarıda çıkıyor yazdığımız zaman. DirectX'in en son sürümü nasıl yükleniyor? Microsoft tarafından yazılmış. Çift tıklıyoruz. Hemen giriyoruz. Tek tıklıyoruz daha doğrusu. Evet, hemen açılıyor site şu anda. Bu Microsoft'un kendi sitesi zaten. Orijinal sitesi hemen açılacak şu anda, yükleniyor. Evet, Windows X P desteği sona ermiş. Windows X P artı desteklemiyor. Windows Server iki bin üç desteği sona ermiş. Şimdi burada baktığımız zaman diyor ki DirectX on bir nokta üç veya on iki için tek başına bir güncelleştirme paketi yoktur diyor. Yani Windows Update ile birlikte güncelleştiriliyor diyor. Hiçbir şey yapmana gerek yok diyor senin. DirectX on bir nokta iki için de geçerli bu. E, ama eğer Windows yedi ya da Server iki bin sekiz için DirectX on bir nokta bir sürümünü yüklemek istiyorsanız buradan indirmeniz gerekiyor. Windows yedi kullanıyorsanız buradan tıklayarak direkt indirebilirsiniz platform güncelleştirmesini. Zaten Windows yediye en son sürüm sanırım DirectX'in on bir nokta iki, on bir nokta bir galiba, on iki nokta sıfır sürümünü desteklemiyor sanırım Windows yedi. Ee, buradan indirilebilir. Windows X P için de şunu indirmeniz gerekiyor burada. Ama bizim hiç, e, bunlarla işimiz yok zaten. E, zaten Windows sekiz, sekiz nokta bir ve on kullanıyorsak Windows Update ile birlikte güncelleştiriyor zaten ki gördünüz on iki sürümü yüklü benim bilgisayarımda. Şimdi birazcık daha aşağıya indiğimiz zaman burada DirectX End User Runtime, e, var. İşte bizim bunu indirmemiz gerekiyor. Bakın bazı uygulamalar ve oyunlar DirectX dokuz gerektirir diyor. Aynen doğru. Ancak bilgisayarınız DirectX'in daha yeni bir sürümünü içerir. Aynen DirectX on iki içeriyor. DirectX, DirectX dokuz gerektiren program ya da oyun yükler ve çalıştırırsanız D üç D X dokuz işte tire otuz beş D L adlı D L bilgisayarınız eksik olduğundan program başlatamıyor. Bu sorunu gidermek için programı yeniden yüklemeyi deneyin gibi bir hata iletisi alabilirsiniz diyor. Aynen doğru. Bu sorunu gidermek için DirectX End User Runtime yüklemeniz, yüklemek üzere aşağıdaki Microsoft web sitesine gidin diyor. Evet, bizim yüklememiz gereken şey DirectX sürümü bu. Dediğim gibi zaten Windows sekiz, sekiz nokta bir ve on sürümlerini kullanıyorsanız Windows Update güncelleştirme sizin donanımınıza uygun en son DirectX sürümünü yükler. Ama eski bir sürümü yük-, yüklediyseniz buradan Windows yedi sürümünü indirmeniz gerekiyor. Bunu indirdikten sonra ayrıca bir de bunu yükleyin. Zaten hem DirectX dokuz da desteğe kazansın. Çünkü burada indireceğiniz on bir nokta bir sürümü destekli olacak. Buradan da dokuz için indirmemiz gerekiyor.
Ee, ilk öncelikle yedi kullanıyorsunuz. Buradan indirin, sonra bunu indirin. sekiz, sekiz nokta bir ve on kullanıyorsunuz. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Eğer bu tarzda bir hata alıyorsanız ya da dokuz gerektiren bir pro-, program ya da oyun çalıştırmak istiyorsanız bunu yüklemeniz gerekiyor. Hemen tıklıyoruz buradaki maviye. Zaten web yükleyicisi diyor. Ayrıca verdiği diğer D L L hataları da burada. Bakın gördüğünüz gibi buradan da faydalanabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Eğer bu D L L hatalarından birini alıyorsanız. Evet, şu anda tıkladım ama biraz sanırım internetim yavaş. Evet, e, sayfa açıldı şu anda gördüğünüz gibi buradan dili seçmemizi istiyor. Türkçe yok, İngilizce seçelim biz. E, Download diyoruz burada. Buradaki sol taraftakilerin ikisini de işaretlemeyin. İşaretli olmasın. Bunlar, e, yüklemek istediği diğer farklı yazılımlar. Biz sadece DirectX Industry Runtime Web Installer yükleyeceğiz. Bu sol taraftakilerin tikini kaldırın. Bunlar işaretli olmasın. iki yüz seksen altı kilo, kilobayt, e, bir indirme yapacağız. No thanks and continue. Yani bunları istemiyorum. Biz, ben sadece bunu istiyorum, e, diye devam ediyoruz buradan. E, tıkladığım gibi teşekkür ediyorlar indirmemiz için. Şimdi otuz saniye içinde başlayacak diyor. Evet, başladı gördüğünüz gibi. Ben hemen masa üstüne kaydettiğim ve indirme başladı. E, umarım çok uzun sürmez. Çok yüksek bir boyutu yok ama benim de internetim evet iki yüz seksen beş kilobayta elli altı saniye veriyor. E, neyse bunun evet yirmi dörde düştü. İyi ki. E, bunun inmesini bekleyelim. İnmek üzere zaten. Bunu kapatabiliriz. Şöyle hemen inmek üzere. Şimdi bunu bilgisayarımıza kurulumunu gerçekleştireceğiz. Tek yapmamız gereken çift tıklamak zaten. Kurulumu da kolay. Ee, bunun yanında bu programı siz direkt kullanamıyorsunuz. Dediğim gibi oyunlar bundan yararlanıyor. Yani bu olmazsa zaten oyun açılmıyor diyebilirim. Evet, indi. Hemen sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştırıyoruz bunu. Şu anda benden yönetici izni istiyor. Evet dedim. Evet, DirectX yüklemesi önüme geldi gördüğünüz gibi. Buradan yukarıdakini seçiyoruz. Yani o buradakini okuduğumuzu, anladığımızı onaylıyoruz. İsterseniz bunu okuyabilirsiniz tabii ki de. Ee, biz şimdi direkt geçelim. İleri diyoruz. Burada sizde bir reklam yazılımı yüklemeye çalışıyor. Yani reklam yazılımı değil daha doğrusu da Bing Bar, e, Microsoft'un geliştirdiği farklı bir, e, büyük ihtimalle tarayıcı, Bing diye tarayıcı şey vardı diye biliyorum ben. E, arama motoru var diye biliyorum ama dediğim gibi farklı bir yazılım yüklemeye çalışıyor. Bunu işaretlemeyin. Tikini kaldırın buradan. Buna dikkat edin. Direkt hızlı hızlı geçmeyin. E, bunu yüklemesin. İleri diyoruz. Evet, şu anda kurulum başlıyor gördüğünüz gibi. Burada birçok yazı yazabilir. Birçok süre çıkabilir. Siz, e, finish ya da bitti gibi bir yazıyı görmeden sakın bunu kapatmayın. Evet, gördüğünüz gibi kuruldu. Yaklaşık hemen bir iki dakika sürdü. Çok fazla sürmedi. Bu şekilde bir ekranla karşılaştım. Installation complete, yani yükleme bitti diyor. Son diyoruz. Şu anda bilgisayarımızda DirectX yazılımını yüklemiş olduk. DirectX dokuz, e, on ya da on bir nokta iki gibi sürümleri isteyen yazılımlar artık sorunsuz bir şekilde çalışacaktır. on iki sürümünde çalışan yazılım zaten bilgisayarımın sürümü on iki. E, hiçbir sorun olmadan çalıştırabilirim. Son kez bir kere daha tekrar ediyorum. Eğer Windows yedi ya da önceki sürümleri kullanıyorsanız az önce gösterdiğim yukarıdaki linklerden Windows sürümünüze uygun olanları indirin.
Ama Windows sekiz, sekiz nokta bir ve on sürümünü kullanıyorsanız Windows Update zaten sizin donanımınıza uygun en son sürümü yüklemiştir. Bunun yanında sizin bilgisayarınızda on iki yüklüyse ya da on bir nokta iki ya da hangi sürüm yüklüyse bilmem ama bundan önceki bir sürümü destekleyen oyunu çalıştırmaya çalışıyorsanız ve o şekilde bir hata alıyorsanız, şurada gö- gösterdiğim D üç D X dokuz gibi bir hata alıyorsanız DirectX az önce yüklediğimiz web yükleyiciyi indirmeniz gerekiyor. Onun da az önce nasıl yüklenmesi gerektiğini söyledim. Ee, videonun öncelerinde daha ayrıntılı bir şekilde açıklamasını yaptım zaten. Son kez de bunu tekrar ettim. Bu program hakkındaki bilgilere ve bu programın indirme linkine videonun altındaki açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz diyorum ve benim anlatabileceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olabilmişimdir. Anlatmadığım ya da yanlış anlattığım bir yer varsa şimdiden çok özür diliyorum. Sormak istediğiniz sorular varsa videonun altından yorum olarak yazın, cevaplamaya çalışayım. Eğer videodan memnun kaldıysanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. Teşekkürler. Hoşça kalın.